Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Ne vardı?
Biz öğrenci bakmaya gelmiştik ÖSS için ama.
Doğru adrese gelmişsiniz. Buyurun büroya geçelim.
Tamam, teşekkür ederiz.
Buyurun. Buyurun şöyle geçin.
Evet.
Şimdi size nasıl yardımcı olabiliriz?
Ya beyefendi, biz şimdi bizim çocuk var. Bu ÖSS'ye girmek istiyor. Tabii zor ÖSS. Lise 3 konular da eklendi.
Malum.
Evet. İşte o yüzden yani böyle ODTÜ elektrik elektronik kazanabilecek 270 civarlarında puan.
Şimdi abicim piyasası belli bunların.
Piyasa, evet abi.
Siz biraz geç kalmışsınız. Sınava 2 ay kaldı.
Doğrudur.
Elimizde çok kalmadı ama bazı modellerimiz mevcut. Gördüğünüz gibi çocuklar çalışıyor.
Nasıl abi?
Buralarda çalışıyor.
Ha, nerede abi? Nerede abi?
İşte arkada bir tane bundan var.
Evet.
Bundan
O nasıl abi? O biraz iri gibi duruyor.
o cüssü olarak iridir. Onu iri öğrenci adaylarımız için saklamıştık. Pek cüssesine uygun biri gelmedi.
Hmm. Kimse seçmedi herhalde onu.
Ya benzer bir arkadaş bulamadık. İşte
Bu arkadaş nasıl?
o Abdurrahman B500 diye tabir ettiğimiz on genelde dereceye oynayan bir tip.
Zeki gibi duruyor. B500. Ne kadara patlıyor abi bunların masrafları?
Şimdi abi bunlara biz setler okutturuyoruz. Güvender'di, ne bileyim Zafer'de, finalde setler okutturuyoruz.
Evet.
Şimdi bunların fiyatıyla beraber 600 milyonu sadece gelişi bize abi.
600 milyon. Size gelişi. Ama onlar Hindistan'dan mı geliyor? Onlar nereden geliyor?
Yok, biz daha çok İsviçre, Hollanda'dan getiriyoruz ineklerimizi.
Evet.
O bölgelerde daha büyük verim alıyoruz.
Abi yalnız bu baktığımız arkadaş biraz uzun boylu. Bu ÖSS'de dikkatle çeker. Ya bize ufak küçük bir şey yok mu? Hem biraz da tuzu olmasın yani.
Şimdi beyler, tabii şu ara sıkıntısı içerisindeyiz. 2 ay kaldı, kalmadı elimizde dediğim gibi.
Doğrudur, doğru.
Ama bir depoyu soralım.
Bir sorarsanız abi.
Depoya soralım. Hemen ben bir telefon edeyim. Alo. Hakkı abi. Bize küçük bir tane lazım ya. Ne mi olacak? Derece mi olacak? Hangi üniversite?
Derece olsun abi. ODTÜ elektronik için olur.
ODTÜ elektronik kaldı mı hiç? Bir tane var mı? Tamam. Tamam. Hemen getir abi. İki müşteri var burada ya. Tamam getir hadi. Hadi görüşürüz. Tamam beyefendi. Bir tane kalmış elimizde.
Bir tane vallahi şansımıza sağ olasın.
Getirecekler. Birazdan getirecekler.
Al.
İşte Burak B400 diye tabir ettiğimiz.
Bu mu?
Osman işine gelir mi? Olur mu?
Bakayım, bir bakabiliyor muyuz?
Bir tecrübe edin isterseniz.
Bir bakabiliyor muyuz?
Dişlerine falan bak.
Tecrübe edin.
Çocuğum bir soru sorabilir miyiz?
Tecrübe edin. Sorun tabii.
Dişlerine bak, dişlerine. Bak maşallah var.
Soru sorabilir miyiz? Kök 2 üzeri kök 2 rasyonel midir, irrasyonel midir?
İrrasyoneldir.
İrrasyonel. Bunu nasıl açıklıyorsun?
Gördüğünüz gibi.
Bu biraz ezberci yalnız.
Bu biraz ezberci.
Ya
Bu biraz ezberci.
Bu biraz yoruldu.
abicim artık sistem ezberci.
Buna bir yemek vermek lazım.
Ha?
Sistem ezberci artık.
Sistem ezberci. Doğru.
Artık sistem ezberci.
Bize de böylesi lazım zaten. Bu kaçı oluyor şimdi?
Sistem tabi ÖSS'de bunlar başarılı.
Bu kaça?
Kaçı oluyor bu?
Şimdi bu 4 set bitirdi. 4 set şimdi 1-200 ediyor.
Ya setler de mi bize kalıyor?
Setler de sizin.
Setler de sizin.
Ama setleri alabiliyor muyuz mesela bunu alınca?
Setler de sizin. Tabi mesela hatta bu arkadaşım bir de yanında fizik 2 kitap veriyoruz güvende.
Unutursa filan. Fizik 2.
Çözülmüş. Çözülmüş yalnız.
Evet.
Boş, imkansız, bunlara dayandıramıyoruz kitap.
Teşekkür ediyoruz. Anlaştık mı abi şimdi?
Şimdi anlaştık. Gerçekten de arkadaşım senin o kravatının orada parlayan şey ne?
Abi o biz nasıl şimdi fiyatlar nasıl oluyor?
Kamera mı o?
Ne kamerası abi?
Kamera mı o?
Yok o saat. Saatin ışığı.
Kamera değil mi?
Abi o saat.
Çavuş! Çekiyorlar. Çekmeyin kardeşim. Buyurun, hoş geldiniz.
Efendim?
Hoş geldiniz. Nasıl yardımcı?
Sizin yasa dışı inek sattığınız söyleniyor. Ne diyorsunuz?
Arkadaşım saçmalamayın ya. Saçmalamayın ya.
Nasıl saçmalayın?
Ya saçmalamayın.
Biz biraz önce geldik. Biraz önce öyle diyordunuz.
Ya bir çıkar mısınız? Yok.
Nasıl çıkar mısınız beyefendi? Polis de var yalnız.
Ya çıkar mısınız ya?
Olmaz. Bir kayıtlar var, ne olacak? Ne yapacaksınız?
Beyler görüşelim mi içeride biraz?
Olur abi.
Kamerayı kapat.
<laughs>